Evet, herkese selam arkadaşlar. Tuğkan'dan kusura bakmayı göstereceğim. Evet, Eray Baykıran helal olsun ekibine katılmış. Dostum çok sağ ol desteğin için, teşekkür ederim. Şimdi şarkı introda Re maj yedi ile gidiyor. Bak şu şekilde. Ama burada en üst tel, en üst tel beşinci perdeyi de ekliyor, tamam mı? Şimdi la telinde normalde majör ya da minör akor bastığımızda alt beş teli çalıyoruz ya, en üst teli basmıyoruz. Ama daha full bir sound elde etmek istiyorsanız bareyi yukarıya alıp en kalın teli de ekleyip daha full bir sound elde edebilirsiniz, tamam mı? Burada da şu değil, daha dolu dolu geliyor, tamam mı? Ondan sonra birden geldin aklımdan içimden. Burada hop do diyez yediye geçti. Do diyez minör yediye geçti. Yani minör yedi şu. Normal minörü bastım. Serçeyi kaldırınca, tamam mı? Şimdi önce bir ritme bakalım istiyorsanız. Akorlarda çok bir şey yok zaten. Şimdi maj yediyi basalım. Ritim şu şekilde bak. Aşağı, yukarı yukarı, aşağı, yukarı yukarı, aşağı aşağı yukarı. Yavaşça gösteriyorum. Eğer ritim kafanıza oturmadıysa önce ilk akoru basın, ritme çalışın. Ritim artık otomatik hale geldikten sonra diğer akorlara geçersiniz. Tabii bir yandan saymayı unutmuyoruz, tamam mı? Kafanızla sayabilirsiniz, ayağınızla sayabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız ya da böyle vücudunuzla böyle biraz sallanarak. Tempo tutmayı unutmuyoruz. Tamam, ritim tamam herhalde. Şimdi diğer akorlara geçelim. Birden geldin aklımdan, içimden. Do diyez minöre geçti. Kalbimde bitmeyen bir parça en temiz yerinden. Sahiden derken burada mi majöre geliyor. Bekleyen en aptal halime gülen, yine Re'ye geldi. Sana hasret dararata, yine ben do, do diyez. Burada yine ben derken son ritim şu şekilde. Tekrar.
Tekrar çalıyorum burayı. Sahiden bekleyen en aptal halime gülen, sana kızgın, sana hasret, yine ben, yine ben. Tamam mı? Sonra neden bilmem. Si minör, Re majör ve do diyez. Şöyle çalıyor. Neden bilmem deyip yükseliyor. Küçük bir es veriyor bak şurada. Neden bilmem. Nakarattan önce şöyle bir hareket yapıyor. Bunu piyanoda falan da yaparlar böyle tuşları diye. Ya tersten ya kalından inceye doğru ya da inceden kalına doğru. Burada da inceden kalına doğru en üst iki tel. Tam freti önemli değil. Elinizin geldiği gibi. Herhangi bir perdeden ileri bir yerden. Tamam, ondan sonra kusura bakma. Nakarata geldik. Nakaratta fa diyez minörle başlıyor. Kusura bakma mi, seni unutamadım. Do diyez. Hatam si, ne yapsam olduramadım. Fa diyez. Vale mi, can kafesim, kesilir nefesim, beni unutamadım. Nakaratın son ölçüsünde yine re'ye geliyor, tamam mı? Sonra şimdi nakaratın ikinci ölçüsüne geldik. Kusura bakma, benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim, kesilir nefesim, seni bırakamadım. Yine nakarat sonu re majör ile bitti. Şimdi şey kısmına geldik. O, a, seni bırakamadım. Burada fa diyez minör, o, mi, o, sonra re majör yedi. Seni bırakamadım. Şimdi ikinci nakarata geldik. Kusura bakma seni onu. Burada bir ufak bir es yapıyor. Kayıtta dinlerseniz böyle bir ilk vuruşu atlıyor. Es yapıyor yani. Kusura bakma seni unutamadım. Bu benim hatam. Ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim. Kesilir nefesim, seni unutamam. İkinci nakaratın ilk ölçüsünün sonunda burada Si'ye gidiyor, tamam mı? İlk nakaratlarda Re majör yediye gidiyordu ya. Şimdi ikinci nakaratın devamını çalıyorum. Kusura bakma seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım.
Alev alev yanıyor can kafesim, kesilir nefesim, seni unutamadım. Yine ikinci nakaratın sonunda da en son ölçüde yine Re'ye gidiyor. Ondan sonra Fa diyezi böyle süpürerek tane tane şarkıyı tamamlıyor. Tamam, şimdi şarkıyı baştan sona dinleyerek çalayım. Siz de benimle beraber çalmaya çalışın. Kulaklığın birini açtım. Kendimi de duyayım. Tamam, şimdi şarkıyı başlattım. Birden içimden kalbimde alev alev yanıyor can kafesim. Oh, tam olduramadım, beni bırakamadım. Evet, şarkı bu şekilde arkadaşlar. Videoyu faydalı bulduysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın lütfen. Kanala destek olmak için katıla basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Kaybetmek kadar kolay hislerime uzatsam tutar.